Arkadaşının giremeyeceği bir parti henüz düzenlenmedi, merak etmeyin.
Doğum tarihlerinizi öğrenebilir miyim? Bu parti sadece Z kuşağı için.
Ya Berna, biz yaşlı mıyız ya?
Yani sen belki ruhun yaşlı ama ben asla değil.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Açıkçası bağnaz bir koca olmayacaksan değiştirmeni tercih ederim.
Hayırdır? Sen böyle kıskançlıklar yapmazdın.
Şimdi bizim Faiz Bey biraz tutucu bir adam. İşimiz bozulmasın. Sen eskiden böyle değildin ya. Hayallerime ortak olurdun. Heyecan duyardın. Beni cesaretlendirmek yerine yoruyorsun.
Sen beni anlamıyor musun ya? Sen beni duymuyor musun?
Kızım feminizmin modası geçti. Kendine git başka meşgaleler bul, duydun mu?
Böyle ileri geri konuşuyorsun da o kadın kitaplarıyla kaç tane kadının hayatına değdi.
Bodrum'da bikinili pozlarla kadınların hayatını kurtardı.
Hoş geldin.
Benim ne işim var lan burada? Sanki karı kocaymışız gibi sofra kurmuş bir de.
Ne kadar kaçarsan kaç, ne kadar seversen sev. O duvarları çeksen de dört bir yanına, biri bir gün geliyor ve sana aslında kim olduğunu hatırlatıyor.
Sen benim tanıdığım en güçlü insansın.